Artık, artık ben de basına basına doğru çalışacağım. Başka çare yok bu işin.
Dersek e, toplantı noktasını sergiledim.
Evet, e, güneş enerjiler alçak. Şu karşıda da bir büyük çıkarmış olacak. Bu da çok uzun bir süreç yani.
Kö kömecin kavurması olacak. Kömeç yiyeceksin.
Olan kurban yok ama insan kurbanı bu dönemde yok.
Yapılacağı hepsi yazıyor mu?
Yazılıyor.
Ama şeydeki eğer e, bugün
yirmi yıl garantisi var deniliyor. Şey yine çelik olacak. on bir bin beş yüz yıl öncesine ait bir tapınak yapısı çıkıyor. Ve kimse... Hayır, hayır. Değil. Yani Harran'ın e,
Komagene daha yakın.
daha <laughs> yakın.
Komagene daha yakın.
Kapalı alanımız var. iki yüz çocukları getirip müzeyi gezdiriyorlar.
Öyle yapıyoruz. Gençleri.
Gidenler Göl'de o bölgede yerleşiyorlar. Yani sadece taşla böyle işçilik yap.
Bu Göbekli Tepe'nin içindeki o
Tapıyorlardı. Bunun üzerine İbrahim, gerçek şu ki
Çayına batırırken belinden.
Evet, bölgemizdeki AK Parti belediye başkanlarımız, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız, Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız, Kilis Belediye Başkanımız, Adıyaman Belediye Başkanımız ve Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bizim ev sahipliğimizde e, olan toplantımızı Şanlıurfa'da yaptık. Bölgemizin e, ortak sorunlarını ele aldık. Birlikte hareket edeceğimiz gerek e, mülteci konusu, gerek turizm amaçlı anlamında bölgenin hareket edilebileceği projeler ve yine turizme yön verilmesi noktasında ve yine bölgenin e, kırsal anlamda ve kentsel anlamda altyapı üst yapı sorunlarının ortak çözümü noktasında e, güzel istişare toplantıları gerçekleşti. Verimli toplantılardı. Amacımız e, ayda bir bir araya geliyoruz. Fikir alışverişinde bulunuyoruz. Birlikte hareket etmekten bereket doğar anlayışı içerisinde hareket ediyoruz. Gerçekten de şehirler birbirimizden istifade ederek şehrimize, yine Şanlıurfalı vatandaşlarımıza ne yapabiliriz, ne edebiliriz bu toplantılarda tartışılıyor. Ben katılım gösteren tüm belediye başkanı arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ondan sonra da yine Şanlıurfa'mızın çeşitli mekanlarını hep birlikte gezmiş olduk.
E, en azından şehrimizle ilgili e, belediye başkanlarımızın e, düşüncelerini e, almış olduk. Bu da güzel bir olaydı. Misafir ettik. E, İnşallah Rabbim birlik ve beraberlik bozmasın. Ben kendilerine teşekkür ediyorum. Onlara da başarılar diliyorum. E, bu tür, bu tür toplantılarımız devam edecektir. Birlikte hareket edeceğiz. Rabbim birlikteliği bozmasın.
Şanlıurfa'nın bir medeniyet şehri, bir kültür şehri, bir tarih şehri. Geçmişten gelen büyük bir hazinesi var. Şu anda da Sayın Başkanımızın başkanlığında, liderliğinde ekibiyle beraber de bir gelecek vizyonu var. Bunu görmüş olmaktan, Şanlıurfa'daki değişimi, gelişimi, güzelleşmesini görmekten de büyük bir keyif aldığımızı, memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Biz bölgesel olarak, belediye başkanları olarak birlikte rahmet var diyoruz ve gücümüzü birleştiriyoruz. İnşallah bölgenin kalkınmasında, bölgenin gelecek vizyonunda deneyimlerimizi paylaşıyoruz, bilgi birikimlerimizi paylaşıyoruz ve inşallah hem Ankara boyutunda hem ortak sorunlara ortak çözüm üretme konusunda bu birliktelik bizim elimizi kuvvetlendirecek ve şehrimize, bölgemize, Urfa'mıza daha güzel hizmetler yapma konusunda hep birlikte gayret edeceğiz.
Sağ olsun Şanlıurfa Belediye Başkanımız bizi misafir etti. Ee, tabii bu Peygamberler Diyarı'nda bulunmaktan büyük memnuniyet duymaktayız. Ee, bu e, gerçekten onların manevi huzurunda e, bu şehirde bulunmak bize büyük keyif vermekte. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımızın çalışmalarını e, gözlemledik. Yapacağı çalışmaları dinledik e, ofisinde, büro makamında. Gerçekten Urfa'mız için çok önemli kararlar almış. Bunları hayata geçirmiş ve geçirmeye devam ediyor. İnşallah e, Büyükşehir Yasası'yla beraber, Sayın Başkanımızla beraber Urfa'mız e, daha da güzel günlere kavuşacak. Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz bizi şehrinde ağırladığı için.